Arya42'den herkese selamlar. Bugün bir laptopumuza SSD hard disk takacağız. SSD nedir, ne işe yarar? Bununla ilgili bir video paylaşmıştık daha önce YouTube kanalımızda. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyoruz. Aslında bu videoyu biz dün çekmeye çalıştık. Biraz aksilikler oldu. Ne gibi aksilikler oldu? Bilgisayar kaynaklı USB girişlerinde sıkıntı oldu laptopumuzun. Bu laptop değil, başka laptop. Hem de uzun yıllardan beri biz bu işi yapıyoruz. İlk defa SSD hard diskin bozuk çıktığına biz şahit olduk. Çoğu videomuzda diyoruz donanımlarda sıfır olmasına rağmen sağlam olduğu anlamına gelmez, bozuk çıkabilir diye. İlk defa SSD hard disk bozuk çıktı. İkinci bir ilginç tarafı işin, bayimizden değiştirdik. O hard disk de bozuk çıktı maalesef. Bozuk çıktığını nasıl anladık? Bununla ilgili bir sonraki videomuz büyük ihtimal bu olacak. Ekran kayıtlarını aldık bozuk olduğunun. Şöyle normalde çalışıyor SSD hard diskimiz. Okuma yazma hızında problem yok fakat bir aksilikler sezdik biz ve iki SSD'nin de arızalı olduğunu anladık. O markadan biraz soğuduk. Marka ismi vermeyeceğiz. Biz de ne yaptık? WD Green, yani Western Digital dediğimiz 240 GB'lık SSD'yi temin ettik. SSD hard diskin sistemi hızlandırmak için çok gerekli bir bileşen olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle oyun bilgisayarlarında zaten olmazsa olmazdır. SSD olmadan tam performans alamayız. Yeni nesil laptoplarda da artık karşımıza çıkıyor. Çoğunda SSD var. Bazılarında SSD yok. Performans şikayetiyle geliyorlar bize. Buradan biz kullanıcı arkadaşlara ya da laptop alacak arkadaşlara uyaralım. İkinci el ya da sıfır laptop alırken muhakkak içinde SSD olmasına dikkat edin. Eğer SSD yoksa fiyat farkı verip ya da ikinci else bir SSD hard disk alıp takmakta fayda var. Özellikle Windows 10'da sıkıntı oluyor. Hele hele RAM'iniz 4 GB ise gerçekten çekilmez hale geliyor. O yüzden SSD hard diskleri biz öneriyoruz. Yılların markası Western Digital, WD, SSD'ler yokken de piyasada vardı bu. Biliyorsunuz yani çok eski bilgisayar kullanıcıları bilir. Seagate olsun, Toshiba, Western Digital. Taşınabilir diskleri de var bu markanın. Normalde SSD'den önceki normal diskli hard disklerde gerçekten meşhur bir marka. Bu markayı biz gerçekten seviyoruz. Sıkıntısız, yani belki bu da bozuk çıkacak, bilemeyiz ama çıkmaz diye umut ediyoruz. Çünkü 2-3 günden beri video çekmek için bayağı uğraştık. Bir türlü videoyu çekemedik maalesef. Şimdi bu laptopa takacağız arkadaşlar. Acer marka. Yurt dışı kaynaklı bir laptop bu. Yurt dışından gelmiş daha önce. İçerisinde 6 GB RAM var. Windows 10 işletim sistemi yüklü değil. Windows 7 var. Arkadaş Windows 10 kullanmak istiyor. Biz de ne yapacağız? Hard diskini söküp yerine SSD hard diski takacağız. İlk önce kutudan bir çıkaralım. Şurada jelatini var.
Evet, şurada kullanma kılavuzları. Şurada da etiketini çıkaralım. Evet. Okuma yazma hızları ile ilgili bilgi veriliyor. Okuma hızı verilmiş ama yazma hızı yazmıyor. 545 MB okuma hızı olduğundan bahsetmiş. 3 yıl garanti diyor. Yazma hızıyla ilgili şu anda bilgi göremedim ben. Yazma hızı da 400 civarı olabilir büyük ihtimal. Biraz sonra bakarız. Üzerinde bir şey yazıyor mu? Üzerinde bir şey yazmıyor. Evet. 2019 üretimi, yani yeni üretilmiş. Şimdi çoğu laptopumuzda yeniler hariç 2-3 vidayla biz hard diske ve RAM'e ulaşabiliyoruz. Şurada vidası yok. Daha önce oynanmış olabilir bilgisayar. Evet, bataryadan da şöyle bir gücü keselim. Evet, bizim hard diskimiz şurada. Biz bunu söküp onun yerine, arkadaş bunu istemiyor. Evet, RAM de daha sonradan büyük ihtimal eklenmiş. Çünkü RAM'leri görüyorsunuz farklı. Aynı RAM'ler değil. Yani bir tanesinden bir tanesi sonradan takılmış. Yine iki vidayla hard diskimizi çıkartıyoruz. Eski HDD'mizi çıkartıyoruz. Şimdi şöyle bir uyarıda bulunalım arkadaşlar. Üzerinde çoğu HDD'nin laptop hard disklerin üzerinde koruma kılıfları olur. Burada da var. İki tane tutacak var. Bazılarında komple oluyor. Benden size tavsiye, bunu çıkardıktan sonra hemen bu SSD'mize takmayın. Çünkü SSD bozuk çıkabilir. Yani binde bir de olsa bozuk çıkabilir. Bunu buna montaj ederken burada vida izleri olabilir ya da çizebilirsiniz. Daha sonra bizde sorun olmuyor. Biz çünkü işi bilen biri olduğumuz için bayi bizi sorgulamıyor. Fakat son kullanıcı olarak siz bir hata yaparsanız servisten işte bu düşmüş ya da çizilmiş gibisinden, daha önce duyduk çünkü bunları. Garanti dışı olabilir. Biliyorsunuz Arya42 her zaman müşteriden yanadır. O yüzden sizi uyaralım bu konuda. SSD'yi en son formattan sonra tüm driver'ları kurun. Testlerini yapın. Sağlam olduğuna inanıyorsanız buradaki bağlantıları çıkartıp buna takabilirsin ve kullanmaya devam edebilirsin. Biz bunu şimdilik burada dursun. Evet, SSD'mizi şöyle bir takalım. Evet. Kapağı kapatmaya gerek yok aslında. Kapağı da kapatmayalım. Şöyle koyalım. Şimdi bataryayı takıyorum. Windows 10 işletim sistemi kuracağız. 64 bit Windows 10 Pro.
Biz genelde USB flash bellekle Windows kuruyoruz. Bu konuyla ilgili daha önceki videolarımız da var. İzleyebilirsiniz. Flash bellek yardımıyla biz şimdi bu bilgisayara Windows 10'u kuracağız. Driver'larını kuracağız. Özellikle anakart sürücülerini. Şunu da hatırlatalım. SSD'ler her bilgisayarda aynı performansı vermez. Sebebine gelecek olursak SATA 2, SATA 3 var. Anakartın sürümüne göre, güncel olup olmadığına göre, BIOS sürümüne göre SSD'lerin performansı değişiyor. Bilgisayarınız bayağı hızlanır ama üzerinde bize vaat edilen verileri yakalamak için sistemin, anakartın gayet iyi olması gerekir. O yüzden her bilgisayarda, her kasada, her laptopta aynı okuma yazma değerlerini bulamazsınız. Sisteminiz çok hızlanır. 2 kat, 3 kat, 4 kat hızlanır fakat okuma yazma hızlarını aynı bilgisayarda, farklı farklı bilgisayarlarda aynı değerleri göremezsiniz. Çünkü anakartın sürücüsüyle, SATA sürücüleriyle ilgili, veri akış verişiyle ilgili bir özellik durumu olduğu için birebir aynı durumu, aynı performans değerlerini yakalayamazsınız. Onu da hatırlatalım. Çünkü bazen soru geliyor. Arkadaşım şu kadar okuma yazma değeri almış. Ben şu kadar alıyorum. Senin anakartın biraz da eskidir. Sürümü eskidir. O yüzden tam olarak SSD performansını kullanamıyorsundur ama tabii ki de çok faydası var. Sistemler için olmazsa olmaz. Şimdi buna biz Windows 10'u kuralım. 64 bit driver'larını kuralım. Testlerini yapalım. Çıkan hard diskin değerlerini de size paylaşacağız. Aradaki farkı görün diye. İki program kullanacağız. Bundan sonra arkadaşlar taktığımız her markanın testlerini sizlerle paylaşacağız. Kapasiteleri ve markalar farklı olmak kaydıyla. Bugün Western Digital olur, yarın SanDisk olur, Toshiba olur, Kingston olur, High Level olur. Bunları sizlerle paylaşacağız. Sıcaklık değerlerini de sizlerle paylaşacağım. Çünkü biraz ipucu vereyim. Bozuk çıkan hard disklerde sıcaklıkla ilgili problemler vardı. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle olur. Bayağı bir konuştum. Formatını attıktan sonra testlerle tekrar karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, Windows 10 işletim sistemini kurduk. Temiz bir kurulum yaptık. Driver'larını da kurduk, sürücüleri. Şimdi testlerle karşınızdayız. İlk önce sıcaklık değerini sizlerle paylaşalım. Sıcaklık değerinde şöyle yapalım. Nerede? Evet, birincisi bu olması gerekir. Evet, ekran kaydını aldık. Sıcaklığımız şu anda 37 derecelik bir sıcaklık var. Gayet makul bir sıcaklık. 45-50'den sonra sıkıntı oluyor. Hele hele yükteyken daha fazla eğer sıcaklık artarsa performans kaybı yaşayabiliriz. Şunu uyaralım. Yaz aylarındayız şu anda. Eğer bilgisayarımız bakımsızsa, hard diskimizin, SSD'mizin bulunduğu bölgede ısınıyorsa eğer bakımsızlıktan sıcaklık artacaktır. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Notebook soğutucu kullanmamız lazım. Bilgisayarımız ısınıyorsa bakım yaptırmamız lazım. O zaten kesin. Eğer ısınma problemi varsa bu da bilgisayarın performansını, SSD'nin performansını etkileyecektir.
Sıcaklık değerimiz gayet güzel, 37 derece. Şimdi şuradan da ikinci değere bakalım. Evet arkadaşlar, test değerlerime baktığımız zaman 486 MB'lık bir okuma hızı çıktı. 193 MB'lık bir yazma hızı. Normalde bu hard diskimizin yazma hızı 465 MB. Okuma hızı 545 MB. Okuma hızı gayet güzel bir veri veriyor. Fakat yazma hızı düşük. Dediğim gibi program kaynaklı da olabilir. Bilgisayarın kendisinden de olabilir. Biz güvenemiyoruz tabii programlara. O yüzden okuma hızı çok güzel. Emin olabilmek için ikinci bir programda test ettik. Şöyle açalım. Aynı yere açtık. Diğer programda arkadaşlar verilen sonuca baktığımız zaman 485, yine okuma hızı aynı çıktı. Okuma hızı aynı çıktı. 485 MB saniyede. Yazma hızı bunda gayet iyi çıktı. 384 MB saniyede yazma hızı. Gayet güzel ve makul değerler arkadaşlar. Dediğim gibi üzerinde yazılan maksimum değerleri bulmak mümkün değil. Normalde paylaşacaktık ama onunla ilgili vakit sıkıntısı olduğu için bu hard diskimizden üzerinden çıkan hard diskte arkadaşlar değerler 100 civarı. Okuma ve yazma hızı 100 MB civarı. Yani 3-4 kat bir performans artışı olacaktır bilgisayarımızda diyebiliriz. 485'e 384 çıktı. Biz tekrar bir test yapalım dedik. İlk programımızla. Bu sefer de 520'ye 204 çıktı. Yani programda biraz bu Crystal Disk Mark artık o anki duruma göre mi davranıyor, ya nasıl davranıyor bilemeyeceğim. 520'ye 204 çıktı. İlk önce kaç çıkmıştı ona bakalım. 486'ya 193'tü. 486'ya 193'tü. Şimdi de 520'ye 204 çıktı. Okuma yazma hızı. Şöyle söyleyebiliriz. İki programın ortalamasını aldığımız zaman gayet makul. Western Digital WD Green 240 GB'lık SSD. Zaten biraz şöyle kurcaladık. Açma hızı olsun, programları kurma hızı olsun. Sonuçta bu programları kurduk, driverları kurduk. Bilgisayar bayağı bir rahatlamış. Kullanacak arkadaş gayet memnun olacak. Öyle ümit ediyoruz. Çünkü bu zamana kadar hangi SSD taktıysak, müşterileri ikna ettiysek hep olumlu dönüş aldık. Zaten bizim içimize sinmediği, bizim şüphelendiğimiz, içimize sinmeyen hiçbir ürünü biz teslim etmeyiz, vermeyiz. O yüzden dünkü olayda SSD'yi biz müşteriye teslim etmedik. Bilgisayar kaynaklı da problem vardı. Yani takamadık, takmadık daha doğrusu SSD'yi. Evet arkadaşlar, değerler bu kadar. Değerler böyle, verilen değerler. Test sonuçları gayet güzel. Dediğim gibi bilgisayarımız çok da yeni bir bilgisayar değil.
485, 384 ortalamayı aldığımız zaman ortalama 485'i zaten diğerinde de veriyordu. Okuma hızı mükemmel. Yazma hızında 300 MB'lık bir yazma hızı da diyebiliriz. İkisinin ortalamasını aldığımız zaman 300 MB'lık. SSD tavsiye ediyoruz. Sıcaklık değerleri de gayet güzel. Sisteminizde eğer kasma donma, Windows 10'da RAM'iniz 4 GB hele hele 2 GB ise kesinlikle SSD hard diski tavsiye ediyoruz. Laptoplarda 240 GB olabilir. Kasalarda 120 olabilir çünkü yedek kullanıyorsunuz. Bugünkü konumuz da böyleydi arkadaşlar. Bundan sonra takacağımız bütün SSD'lerin testini sizlerle paylaşacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.